Guten Abend, guten Abend. Akrep Kral, Öykü, bir de kim var? Rıza mı? Kim onlar ya? Niye ama kim bunlar? Kim bunlar? Kim bunlar? Peki ama kim bunlar? Kim bunlar? Kim bunlar? Akrep Kral, Rıza ve Öykü.
İstikamet in the garden. Bakalım, hadi bakalım.
Head toward this point.
At toward this point mi? Ne demek istiyorsun? Ayvayı yedik demek istiyorsun galiba. Çabuk al lan şu silahı. Heh, adamlar geliyor. Hepimizin içinden geçecekler şimdi. Oho, aşağıda adam var. Aha, gördüm birini. Buradan da bir bok gözükmüyor ki abi. Lan bir dur. Şuradan görebilirim belki. Şurada bir adam gezinip duruyor ama. Gidiyorum ben ya. Of, sıkıldım, böyle beklemeyi sevmiyorum. Sen kimi öldürüyorsun lan Angut? Ben de seni öldüreyim de gör gününü. <coughs> Allah. Elhamdülillah. Nerede lan bu herifler? Ağzına tüküreyim ya. Benim öldürdüğüm salak mı bu yoksa? Soner, Soner.
Awesome.
Bence de Asım yani.
Good luck, mate.
Hepimiz öldük. Ne olacak şimdi? Nereye gidiyoruz? Bence Grab Grass'a gidelim. 4 numarayı takip ediyorum ben. Grab'e gidiyorum. Grab Grab olasın. Yani. Hoş geldiniz yeni gelenler. Aksiyon, macera hepsi burada. İşte tam olduğunuz yerde diyor.
Şuraya bir süzülelim. Gidelim bakalım. Hoş, hoş geldiniz. 10 kişi görüyorum yayında. Like'ları, abonelikleri unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bu arada. İnşallah ölmeden şuraya bir çıkabilirsem. Hop. Heh. Ama çok güzel yağmur yağıyor ya. Aha, Akrep Kral vuruldu. Yayınımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda YouTube'da canlı yayındayım arkadaşlar. Takımdakiler, beni duyuyor musunuz? Gelmek isterseniz YouTube'a girin. Benim ismimi yazın. Oradan kendinizi izleyin. Ben bir numarayım. TABUTCUKING diye yazın arkadaşlar. YouTube'a oradan izleyebilirsiniz kendinizi. Anlaştık mı? Aynen Asım.
Thanks.
Asım mı? Hangi Asım diyor. Bizim Asım. Şuradan şöyle bir gidelim baba. Vay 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 dur lan. Anam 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 anam. Sakin ol şampiyon, dur. Vallahi ben bir şey demedim. Dur senin kafanı bir alayım ben, dur. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun, gel. Gel gitme, gel lan. Vallahi bir şey yapmayacağım, gel. Sadece popondan vuracağım seni, gel. Popondan vurdum işte, ne haber?
Awesome. Awesome. Thanks.
Sana da Asım, sana da Asım. Hangi silah alsam lan ben şimdi? Neyse şöyle gideyim de bir bakarız. Etraf düşman kuvvetleriyle doluydu sayın seyirciler. Ve ben çok yaralanmıştım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oha, biri bana saldırıya geçti. Gel lan buraya. Beni mi öldüreceksin sen? Ha, gel buraya, gel gel gel. Gel kaçma gel. Dur dur şöyle vurayım seni o zaman, dur. Şundan vurayım gel. Erkek be, beni öldürmeye gelmiş. Şurada bir cam basayım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar ekranı şu anda göremiyorum. Yani yazdıklarınızı göremiyorum ben. Chat'i okuyamıyorum. Chat'te bir sıkıntı var. Lütfen beni bugünlük affedin arkadaşlar. Akşam yayında chat'i de okuyacağım size. Ama şu anda okuyamıyorum gerçekten. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama like atmayı, abone olmayı unutmayın tabii ki de.
Please recall me.
3000 kaldıracağım. Seni kaldıracağım, bekle. 3000 takipçide Royal Pass çekilişi var. Bunu da bilin yani. Onu da bilasınız ha. Dürbünüm benim küçük mü lan? Oo, dürbün yok lan bende. Şunu şuraya atalım. Şundan kurtulalım. Bundan da kurtulalım. Bundan da kurtulalım. Kullanmadığımız dürbünlerden kurtulalım abi. Şunu da alalım.
Bizim tayfa moderatörler falan buradaysanız arkadaşlar dediğim gibi şu anda chat'i göremiyorum. Göremiyorum, göremiyorum diyor ya. Biz şimdi kaldırmaya gideceğiz de nasıl gideceğiz kaldırmaya?
Please recall me.
Kaldıracağım, kaldıracağım, bir dakika dur. Önce bir araba bulayım. Ya dur, şurada araba yok muydu baş tarafta? <clears throat> Şu başta araba vardı sanki. Yoksa ben yanlış mı hatırlıyorum? Ha, burası orası değil. Şu aslanla gidiyor o zaman, dur. Aslan kaç, para para pom. Aslan kaç. Aslan nerede lan buradaki? Oğlum aslan çalmışlar. Hay tüküreyim ya. Tamam dur, koşarak gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Aha. Bizimki de düştü. Koş babam koş. Bakalım ne olacak.
Please recall me.
Tamam kaldıracağım, sakin ol.
Got it.
Vallahi beni yolda vururlarsa hiç şaşırmayacağım. Bari el bombasıyla koşayım da kendimi patlatırım koşarken. Kah kah kah. Evet az kaldı. Dayanın. Hop küt.
I'm recalling a teammate.
İnşallah benim burada zımbalamazlar. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Thanks.
Alana uçun alana. Aa, aslan da buradaymış lan. Aslana gideyim ben en iyisi. Aslan kaç. Para para pom.
Awesome.
Tıgıdık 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 diye gidiyoruz abi. De nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Oha ne oluyor lan? Oy. Araba mı geliyor? Bu ses de ne ola ki? Tıgıdık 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 tıgıdık. Yalnız bu 3 numara sen niye o kadar uzağa gittin? Şimdi seni kim koruyacak orada kanka? Ha, söyle bakayım. Oha nasıl uçuyor lan? Aslanım benim be. Bak senin yanına kadar uçarak geldim. Gördün mü? Aslan parçasıyla birlikte. Kim sıkıyor la burada? Düşman mı var? Nerede düşman? Düşman nerede? Düşman nerede? Atla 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 atla. Atla hadi atla. Binsene, ne yapıyorsun? Bin bin bin. Bin bin. Pişt, sana diyorum sana. Anam düşman var. Allah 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 Allah. Lan düşsene lan. Anam 2 saattir sıkıyor düşmüyor. Vay yine vay nasıl kaçtı lan. Dur şu tarafa kaçtı, onu alacağım ben. Nerede? 2 numara mı vurdu onu? Akrep geldi vurdu. E peki öbürü nerede?
Öbürü nereye gitti lan? Kaçtı mı yoksa? Bence aslana binip gidelim buradan. Bin. Ya bu da niye durmadan çıkıp duruyor ya? Al onu aslanı bırakayım da bari binsin. Kaçması gerekirse. Al bin hadi. Al. İnterneti kötü herhalde bu arkadaşın. Aslanı bırakayım ona. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Awesome.
Bum bum. Abi düşman kuvvetlerini bulmaya gidiyoruz abi. Ben neredeyim lan?
Awesome. Thanks.
Aha burada birileri var. Yok yok yok. Gel lan buraya. Ay öldürdüm onu ama o da beni öldürdü. Uy adamlar burada. <clears throat> Oha arkadan da geldi. Hadi bay bay. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Lan maça niye girdin ya? Sana girme demedim ben. Çık maçtan çabuk. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. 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 Maça girme diyorum, maça giriyor ya. Oh dizim.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. <clears throat> Evet, bizim aylık üyeliğimiz var arkadaşlar. Her gün bana 3 UC geliyor. UC'leri birikiyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Sonra size hediye olarak geliyor arkadaşlar. UC biriktiriyoruz. Bu UC'ler size özel olarak gelecekler. Ödül yolu, ödül yolu, ödül, ödül, ödül yolu. Etkinlikler ile kazanı ve dükkan alışveriş yapmak için kullanılır. Dükkan mı? Ne ile alınır? BP ile mi alınır? BP ile alabiliyor muyum? Ha, bonus puan, bonus pas ile alınır diyor. Bonus pas mı? Yok abi, ben bonus pas istemiyorum.
Şimdi ben <clears throat> etkinliklerden mi, özel etkinliklerden mi ne bir şey alıyordum ya. Ne alıyordum? Günlük satış UC alımı yok, bu değil ya. Abonelik. Yok, aboneliği aldım zaten. Satın alındı. 25 gün demiş. Tamam, onu aldık da. Ben şeyi nasıl yapacağım? Bu ne lan? Çıka çıka tavuk çıktı abi. Böyle bir saçma bir olay görmedim ben hayatımda. Ne kadar şanssızım yo. Yo sen neden beni dinlemiyorsun? Ha? Bak zenciyi çağırırım ha. Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır mısın? Önce dansımızı yapıyoruz. Dansımızı yapalım. Dansımızı yapalım. Livik mi? Ne? Livik başla sen, geliyorum. Tamam, başlıyorum Livik. Livik Livik olasın da gelesin. Benim internetim neden bu kadar kötü? Çünkü dışarıda internetim var. Şu an telefon internetini kullanıyorum.